Herkese merhaba arkadaşlar. Dün ben bir tane video yapmıştım. Grup kurmuştum ve bir sürü kişi yazdığı için karar veremedim. Bu yüzden birlikte kura çekeceğiz bugün. İsimleri yazdım. Şimdi keseceğim. Sıkılmayın diye ben hemen kestim bu arada. Atlayıp koydum. Şimdi karıştıracağım. Karıştırdım ben bunu iyice. Şimdi de elimle karıştırdım. Şimdi seçiyorum. Evet, bir tane seçtim. Bunu şimdi açıkta göstereceğim. Tek elle açmak aşırı zor bu arada. Evet. Miray. Miray kazandı. Hira çıktı arkadaşlar. Da Emel çıktı. Herkes istediği kişi çıktıysa e, bir daha kura çekelim arkadaşlar. Bir önce kontrol edeyim. Arkadaşlar kontrol ettim. Şimdi Hira da Lisa çıktı. Emel de Lisa çıktı. Bu yüzden bir yine şey yapacağım. Kura çekeceğim iki dakika. Arkadaşlar elimde böyle karıştırdım. Şimdi bir daha elimle böyle karıştıracağım bu arada. Hangisi olduğunu hiç bilmiyorum ama bunu gözüme kestirdim. Bunu şimdi açacağım arkadaşlar. Ama video aşırı uzun oldu. Ee, izleyenler buraya gelsin ve Emel çıktı arkadaşlar. Hira üzülme, başka seferde gruba girersin. Rose için de bir tane çekeceğim. Rose çıkan varsa artık kontrol edeceğim yine. Evet arkadaşlar açtım. Ve kim çıkmış? Lily Whip çıkmış arkadaşlar. Bir bakıyorum. Arkadaşlar Lily Whip de Lisa olduğu için e, başka seçeceğim. Bu yüzden yeni grup kuracağım. Ona katılırsınız. Onları alacağım. Böyle bunu seçtim. Açıyorum. Açamıyorum. Daha doğrusu açamıyorum. Erva çıktı. Bakalım. Arkadaşlar Erva da Jisoo çıktığı için Jisoo var ve Rose için başka seçiyorum. Bakalım. Kim gelmiş? Buğlem. Grup doldu arkadaşlar. Bir dahakine hangi grubu kurayım yazın. Görüşürüz.